Just less than one minute maybe.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Antonio GUTERRES, Suriye mültecilerinin kaldığı kampları ziyaret etmek üzere Gaziantep'e geldi.
Some expertise. Uh,
Do you mind if we they just ask one question?
yes.
Havaalanı V I P salonuna geçerek kendisini karşılayan heyetle bir süre sohbet eden Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Antonio GUTERRES, havaalanı çıkışında bir gazetecinin ziyaretinizdeki amaç nedir şeklindeki sorusunu, ziyaretimin amacı her şeyden önce korunmaya muhtaç Suriye halkına kucak açan Türk hükümetine ve halkına bu cömert davranışlarından dolayı teşekkürlerimi sunmak. Ziyaretimin bir diğer amacı ise uluslararası toplumun bu konuya daha fazla müdahil olması yönündeki arzumu dile getirmek. Sadece Suriyelilere değil, onları misafir eden ülkelere de yardımcı olunmasını istiyoruz. Türkiye, Lübnan, Ürdün ve İran gibi ülkeler çok çaba harcıyorlar ve uluslararası toplumun desteğini hak ediyorlar şeklinde cevapladı.
Well, the objective of his visit is, uh, first of all, to express my deep gratitude and appreciation for what has been uh, the uh, very generous attitude of the Turkish government and the Turkish people receiving all the Syrians.
GUTERRES yaptığı bu kısa açıklamanın ardından konaklayacağı otele geçmek üzere havaalanından ayrıldı.